Turkcell'le bağlan psikopata. Neyin var abi, neye üzgünsün? Neye geldin lan sen buraya? Amına koydum çocuğu. Siktir git. İn aşağı. Abi ne var, az daha durayım ne olur. Sikerim ha, ileride atacağım seni. Abi ne olur. Ama korum in diyorum. Abi telefon versem acaba ne olur? Bir bakayım amına koyayım, belki atmam. Allah'ım ne olur yarabbim ya, ne atmasın. Alo, bağlandım valla. Alo, karıcığım. Efendim Hamdi. Sen sıkacağım, az kaldı. <laughs> Korkma, az kaldı sıkacağım. <laughs> Sen ne üzüldün la? Amına koyduğum. He mi? Ben de kocamı sikemedim birkaç gündür de ondan mı oldu böyle yoksa? Amına koyayım vallahi siker, korkma. <laughs>